Evet arkadaşlar, tabii ki ilk oyunumuz Ben ten'in eski oyunu olacaktı. Başka ne olacaktı tabii ki. Dört tane yaratığa dönüşebiliyoruz galiba. Bunların yaptıkları space'lere yaptığımız şeyleri gösteriyor biliyormuşuz. Doktor Animo bize mutantlarını yollamış. Biz de diyoruz ki kahramanlık zamanı. Tamam. W A S D ile yürüyemiyoruz ya. Dönüşelim. Oha, direkt bir dakika böyle dönüşebiliyoruz. Diğer sayfalar yok mu ya? Bir dakika, bunu dönüşmeden nasıl döveceğim? Ateş topu dönüş. Aha, dönüştüm lan. Space. Oy, oğlum bu oyun fena gelişmiş he. Bilmiyorsunuz ama yani oynanış falan çok iyi. Tekrar dönüşebilir miyim artık? Oha, dönüşebiliyorum lan istediğim kadar. Bir de şuna dönüşeyim bakayım. Hoba, yeni karakterleri de göre. Bu ne atıyor oğlum yukarı? Bu, bu ateş atmaması lazım bu karakterin. Zıplama tuşu yok. Neyle zıplıyoruz normalde? Ananı satayım, bu ne? Lan. Map'ten düştüm. Tamam, hallettim ya. No problemo. Bunların üstünden koşa koşa geçsem bence fenası olur. Ben bu oyunu küçükken çok oynardım ya. Ama küçükken daha kolaydı bu oyun. Şimdi bir tık acemi işi gibi. Bunların üstüne atlaya atlaya geçerim. Hop hop hop. Ananı satayım, kaç. Bunu ben... Abi dört kol yok mu? Dört kol yok ya. Şuna dönüşelim bir. Lan ne yapıyorum? Oğlum sen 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 vurmayacaksın mı? Birader sen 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 vurmaz mısın ya? Lan kaç, bu, bu vurmuyor. Vurmuyor oğlum. Lan takılı kaldı yine karakter. Abi koruyun beni ne olursunuz. Ben buradan çıkmanın yolunu biliyorum ya. Heh. Koş. Çıkmıyor lan heh. Uf, yumruğu atıyoruz. Benten yumruk atıyor, diğer karakterler atamıyor. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ateş topu atacak herhalde. Ananı satayım. Yeter abi, geç bu oyunu. Bakalım başka ne varmış. Arkadaşlar arkadaşlar çok önemli bir duyuru yapmak üzereyim. Aslında ben bundan sonraki oynayacağım oyunu daha önceden video için özel olarak ilk defa ayrı olarak oynamıştım ve gayet kısa bir şekilde oynamıştım yani, ama o kayıt silinmiş, hiç açıp bakmadıydım. Sonra dedim ki ben neden bunu yayındakilere özel bir şekilde ayrı olarak tekrar baştan başlamıyorum. Sonra başlamıştım ama e, tabii silindiğinden habersiz olduğum için şimdi size yayın kesitini koyacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun, sohbetli muhabbetli yayınlara da gelirsiniz, haberiniz olsun, çok güzel yayınlar yapıyoruz. İşte haberini vereyim dedim yani, bu özel olarak bir video için değil, yayında Doğan'la beraber yaptığım bir inceleme yani arkadaşlar yani. İnceleme sayılmaz, oynuyorum bildiğiniz. Kabinimde konuşalım diyor. Tamam konuşalım bro.
I'm gonna scoot.
Efsanevi Ben ten oyunu ya. Etrafa bakmayı da öğretme be. Onu da biliyoruz yani.
Ben oyunu burada kapadıydım.
Niye lan? Oğlum oyun sistematiğini izleyip oyunu kapadın mı?
Yok, kaykay sürdürdü. Baktım uzaylı olamıyorum, kapadım.
Oğlum okusaydın ne olmuş ne bitmiş, uzaylıları aldı işte yani, olayın bir olayı olması lazım şeyin. Tamam kanka sen sus. Bir şeyler yaptıracak bize. Sonra birkaç uzaylı almak abi. Bir tane var da alabileceğim şu an. Ne hikmetse Allah'ın işi, ağaçlar kendi kendine devriliyor abi.
That's a problem for later. First, I have to get to the radio tower.
Ama birkaç radyo çalıştıracağız. Kral F M açmak için. Küçük çocuğa iş yaptırıyorlar ya. O kadar Rangers'ın.
Oğlum ben böyle bir yerde kalmak istiyorum ya. Firewood şeyinde.
Kal abi. üç ay kalıyorsun ama.
Ormanda. Var mı abi Keltepe'de?
üç üç ay kalıyorsun ama.
Whoa! Portally!
Yani Amerika'da var.
Kalırım abi.
Küçük çocuk uzay uzaylısı olmadan portala atlıyor. Düşeceğim sandım. Aha, aldık bir tane uzaylıya.
Here comes Heat Blast! Is it hot in here, or is it just me?
Espri yaptı benden. Burası mı sıcak yoksa sadece ben mi diye. Çok komik bir karakter. Koskoca ateş topu eklemişler. Tek özelliği iki kere zıplayabilmesi.
Ateş atamıyor mu?
Yok. Atabiliyor da ya mesela şey. Bak böyle. Ha bak mangal yapabiliyor böyle. Bak dur bak mangal yapayım da. Közleme modu açıyor. Ben daha çok şey yapmalarını beklerdim. Var ya bak şu oyunda skill geliştirme olsa mesela. Hani Spider-Man'de falan oluyor ya mesela ağları daha değişik atıyorsun. İşte geliştikçe falan.
Hı hı.
Bunda da öyle olsa mesela ne bileyim bu.
O mesela ateş topu uçuyordu bir filmde.
Evet. Mesela yavaş yavaş geliştikçe uçma özelliği eklesek veya bu ateşten hortum yapıyor. Ateşten hortum özelliği falan eklense kendi isteğimizle kazandığımız puanlarla harbi güzel oyun olabilirmiş yani. Yani buna nazaran güzel.
Çok biliyorsan sen yap.
Öğreneceğiz ya. Bu bak közleme modu abi mis. Bir ateş topu olsak mangalı böyle yakardık. Full amelilik oyunu ya. Oradan git o meşaleyi yak. Buradan git şu ağacı yak. Bir dört kol verin de bana pataküte dalayım ya. Al işte. Koskoca Ben Tennyson yaptığı iş yoldaki ağaçları temizlemek. Belediye nerede kardeşim?
Harbi düşünsene dünyaya uzaylı gelmiş adama ağaç şey yapıyorlar burada.
Hayır bir de Ben Tennyson normalde birin, ilk seride, klasik seride kimliğini gizli tutuyor yani.
Ağaç temizletiyorlar.
Bir de bu kadar ha.
Harbi Alien Force'u tutuyor mu gizli?
Ee, Alien Force'da evet. Ultimate'de şey yapıyorlar sadece bir öğreniyorlar. Ünlü oluyor ara. Bir bölümlük falan. Diyorlar ünlü olmak kötüdür yani. Dışarı çıkamıyor adam. Sonra sövüyor insana zora dönüşüp dışarıdaki heriflere. Rahat bırakın lan diye. Ne spoiler vermeyeyim abi. İzlemeyen vardır. Bir de bu Ben ten'e bak abi. Rezaletin önde gideni.
Abi sen reboot'unu izliyor musun?
Yok.
Bence de izleme abi, bu ne?
Abi birazcık tolere edilebilir bir şey olsa falan belki izlerdim de yok ya. Çok kötü.
Oğlum direkt çocuklara yönelik yapmışlar ya.
Evet.
It's good to see you, Ben.
Xiaomi Mi Band altı alınır mı?
Excellent. Hang tight.
Bence alınır.
All right.
O ne?
Akıllı bileklik. Ama bilin akıllı saat mi ama bileklik.
Oğlum saat bu. Bileklik değil ki.
Mi Band, Band şey saat değil bileklik. Band bileklik oluyor.
Abi saati gösteriyor ve bileğine takıyorsun. Bileklik işte.
Ya oğlum
İsmini değiştirmişler ama.
küçük değil mi ekranı?
Evet.
Tamam bileklik o.
Lan saati gösteriyor, bileğine takıyorsun. Saat işte.
Saat değil ama bileklik. Saati gösteriyor bileğine takıyorsun da adı, adı bileklik yani saati ayrı.
Tamam ben de aynısını dedim.
Xiaomi'nin saati ayrı.
Did it, Ben?
Kahverengi kafalı çocuğun bizden ne farkı var demiş.
Kimin?
Kahverengi Kevin'dan bahsediyor. Kevin saçı kahverengi mi?
Ha Kevin.
Bilmem şey. Kevin'in bizden farkı ne? Kevin bu seride bilmiyorum. İlk seride kötüydü ve saati yoktu.
Kevin nasıl on bir olmuştu lan? Ya da söyleme, dur izleyeceğiz zaten.
Söyleyeyim mi? on bir olmuştu derken o ne demek abi?
Kevin on bire dönüşmüştü ya.
He. O bir de kendisi işte.
Tamam, hayır nasıl dönüşmüştü onu?
Ha söyleyeyim mi?
Yok.
Spoiler veresim var da.
Kevin nasıl iyi oluyordu lan geri?
Ee, ikinci şey Alien Force.
Alien Force'da Gwen'e aşık oluyor.
Alien Force ilk bölüm. Ya iyi olması çok saçma yani, biraz şey yap yapılmış.
Ha şey, yanlış hatırlamıyorsam silah ticareti yapıyorlardı.
Evet.
Benten orada duruyordu lan, Kevin değil mi bu gibi bir şeyler diyordu. Şu an sallıyor da olabilirim.
Evet şey aslında şey oluyor bak. İlk izlediğinde diyorsun ki lan bunu arkadaş yapmak için yapmışlar falan filan. Ondan sonra anlıyorsun şeyi. Ee, geçmişini anlattıkları bölüm var. Ultimate'de mi ne galiba. O zaman diyorsun ha lan tamam bunun iyi olması için gerekçeleri varmış, okey.
Neymiş gerekçesi?
Abi anlatayım mı?
Unuturum ben ya, anlat.
Evet oğlum ama şeyde klasiğin sezon finalini söylemem lazım. Söyleyeyim mi klasiğin finalini?
Yok söyleme.
Tamam. Ha bu oyun da ne güzel ya.
Allah on numara oyun.
Allah.
Bu oğlum.
Desi
Dünyayı uzaylılar basmış, adama yaptırdıkları şeye bak ya.
Desibel düşürüyorum oğlum, baksana müzik yasağı var. Sesi ben kısıyorum.
Hayır neden ama?
Pardon, bütün polislerin yapması gereken işleri ben yapıyorum. Tamam, konseri kıstık. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir oyundu. Aslında ben reboot'tan yana değilim ama tabii ki oyunun kalitesine bakarsak ikinci oyun tabii ki daha iyi. Birini internetten açtığım bir oyun, birisi normalden oynadığım bir oyun ama reboot serisini sevmediğim için bu oyunda sevmedim de ben benden sevdiğim için genel olarak bu oyunda muhtemelen bitireceğim yayınlarda. Yayınlara da gelebilirsiniz arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. İlk oyuna vereceğim puan e, çıktığı yıla göre ve nostalji adına internetten oynayabileceğiniz e, en iyi oyunlardan biri olduğu için internet oyununa göre değerlendirirsek on üzerinden sekiz dokuz falan hak eder. Bu yeni çıkan oyunsa sadece açık dünya olsun diye açık dünya yapılmış. İçinde hiçbir şey olmayan bomboş bir oyun ama ben ten sevdiğim için oynayacağım arkadaşlar. Bu oyunda da puanım on üzerinden üç ya da dört olurdu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Siz de puanlamalarınızı falan yazarsanız sevinirim. Bu kadar, bay bay.